Merhaba arkadaşlar. 9. haftadaki uygulamamıza geçmeden önce kısa bir konu anlatımı yapmak istiyorum. İç ve dış vida açma, kılavuz çekme işlemlerini göstermek için hemen şöyle bir basit bir dikdörtgen çiziyorum. 100'e 200 olsun. Yüksekliği de 30 mm olsun. Sonra parçamın üstünde yine bir çizim açtım. Dik bak dedim. Şimdi parçayı şöyle düşüneceğim. 4 tane olsun. Şunlar metrik 20 olduğunu varsayarsak daha önceden delikleri kaç delinmiştir? 18,5 diyorum. Yani bilmiyorum, bunu tablodan bakmamız lazımdı aslında. Bunlar da 10 olduğunu varsayarsak metrik onlar 8,5 ama bunlara da kılavuz çekeceğiz. 8,5 yapıyorum bunları da. Unsurlar, pardon, katı değil, kes diyecektik. 30 mm değil 20 mm keselim bakalım. Ya da 30 mm keselim. Şöyle boydan boya delinmiş şekilde. Tekrar parçamın üzerinde bir daha çizim açtım. Ve burada 30 diyorum buna da. Unsurlar katı oluştur. 30 mm'de yüksekliği olsun. Evet, bu şekilde bir parça yaptım. Şimdi bu parçam elime bu şekilde gelmiş gibi düşünüyorum. Delikleri o yüzden 8,5'luk veya 18,5'luk deldik. Şunları 18 yapacağım. 18. 18. Niye değiştirmedi? Elime böyle gelmiş gibi düşünerek işlem yapacağım. Şimdi kaydet diyorum. Ve klasörümü daha önce masa üstünde oluşturmuştum. Şurada bir parçam vardı daha önceden yaptığım. Evet, bu parçayla değiştir diyorum.
Ve frezeye geçiyorum. Şu sınavda birkaç arkadaşınızın yaptığı hata, model dosyası dizinini kullan. Burası bir kez tıkladığımız için artık bilgisayarımıza devamlı tikli olarak geliyor. İlk kez bilgisayarına kuranlar burası tikli değildir. Tikli olmadığından CAM'i herhangi bir yere kaydetmiş. Sadece bana çizdikleri parçayı göndermişler. Buna dikkat edin. Onay verdim. Yani biraz önce oluşturduğumuz klasörün içine kaydedecek bu CAM'i de. Geldik referans noktasına. Referans noktamız parçanın üst yüzeyini bir yere tıkladım. Şurası olsun. Onayladım. Onayladım. Ben şurada hedef modeli, bunları size daha sonra gösterebilirim. SolidCam'in ayarlarında var. Hedef modeli veya stoğu, işte devamlı kullandığınız bir stok varsa ya da işte hedef modeli bitmiş halini seçmesi kolay zaten. Otomatik kendisini seçmesi için ayarları var. Ben burada hedef modeli kapatırken stok modeli açmışım. Stok modelde de tıklayayım bir oradan göstereyim. Yani 0'a 0 kenarlarından hiç mesafe bırakmadan çizdiğim parçayı içine alabilecek bir kutu seçeneği ile işlem yapıyor. Ama şu anda ben o şekilde yapmayacağım. O yüzden geliyorum Solid 1'in üzerine siliyorum. Kendisi otomatik seçmişti. Ben onu değiştirmek istiyorum. Kutu seçeneğiyle değil, daha önce hiç yapmadığımız 3B model ile yapacağım. Bakın geldim parçanın üzerine tıkladım ve onay verdim. Yani elime parça bu şekilde gelmiş. Hedef modelime geliyorum. Aynı işlemi burada da yapıyoruz. Parçanın bitmiş hali olarak da bunu tanımlıyorum. Onayladım. Ve işler üzerine geliyorum. Şimdi genellikle kılavuz çekme, önce kılavuz çekme işlemini göstereyim. Vida açma ile yapmıyoruz kılavuz çekmeyi. Delik delme ile yapıyoruz. Buna özellikle dikkat edin. Geldim. Yeni dedim. İşte şu iki deliğime silindirik bir yüzeyi veya daireyi seçebilirsiniz. Onayladım. Kılavuz çekeceğim. Sonra delik delme operasyonundayım. Bakın takıma geldim. Burada işte kılavuzu burada belirlemiş oluyoruz. Yeni bir takım ekle dedim. Buradan tap kılavuz kalemimiz. Şimdi adımı Metrikon'un 1.25'tir herhalde.
Diş üstü çapı ne olacak? 10 olacak. Taban çapı 6 diyelim. Bilmiyorum. Sap çapımız da 10. Kesici 17. Pah uzunluğu 2 mm. Tamam, uygun. Onayladım. Geldim seviyelerime. İşimin üst düzlemi 0 değil. Neresi? Şurası. Eksi 30. Derinliğimiz evet 30 mm ama 30 mm boyunca kılavuz çekmek istiyor muyum? Hayır, istemiyorum. 20 mm olsun. Bu 20 mm dediğim yere takımın en uç noktası mı gelsin yoksa tam çapı mı gelsin? Tam çapı 20 mm'ye kadar gelsin. 20 mm kılavuz çekmiş olalım. Geldim teknolojiye. Bakın takımda ben kılavuz kalemini seçtiğim için hemen burada kendisi delik döngüsünde G84 yani kılavuz çekme döngüsünü kendisi otomatik seçti. Burada değiştirmek istesek bile sadece yine kılavuz çekme operasyonları çıkacak. Bir tanesi bizim boyutu çok büyük olmadığından dolayı G84 ile yapabiliriz. Veya gagalamalı pek yazan da gagalamalı delik delme çevrimi. Şu anda G84 bizim için uygun. Kaydet ve hesapla diyorum. Simülasyon diyorum. Şöyle katı simülasyonda bir izleyelim. Gördüğünüz gibi tabana kadar yapmadı. Bakın 20 mm kılavuz çekti. Görsel olarak tam karşılığı vermiyor ama kılavuz diyelim. Kaydet. Ve çıkış diyorum. Şimdi tekrar işler üzerine geldim. Frezeleme ekle dedim. Burada yine delik delme operasyonuna girip oradan vida açma kalemini seçerek de yapabiliyoruz. Ama direkt buradan vida açma şeyine de bölümüne de girebiliyoruz. Geldim şimdi nereye vida açacağım ben? Şuraya ve şuraya vida açacağım. Seçtim. Onayladım. Geldim takıma, tanımla dedim. Buradan yeni bir takım ekle dedim. Biraz önce oluşturduğum kalem geldi. Bakın vida açma operasyonuna girdiğim için sadece vida açma kalemleri geldi. Konik vida açma ve düz vida açma. Bizimkisi düz. Seçtim kalemimi. Şimdi burada bakın bize kolaylık sağlıyor. Standart tablo var. Direkt buradan seçebiliyoruz. Kılavuzda bu çıkmıyordu. Metrik ISO standardına tıkladım. Bakın geldi. Bizim modelimiz metrik 20 idi değil mi? Metrik 20. Adımı 2,5'muş. Matkap da 17,5'muş. 18'i yapmıştım ben. 17,5'muş. İstersek geri dönüp değiştirebiliriz ama bu şekilde de devam edebiliriz. Bu şekilde devam edeceğim ben. Metrik 10'a bakalım. Metrik 10 doğru, evet, 8,5'muş.
Adımı da 1,5'muş. 1,25 diye düşünmüştüm. Adımı da 1,5'muş. Onu da değiştirebiliriz aslında. Bir daha diğer operasyona girip. Şimdi diş sayısı 2 tane diş varmış. Yani 2 tane kesici ağız varmış. Ondan bahsediyor. Burada diğer ölçüleri değiştirmeme gerek yok. Takım bilgisine girip buradan ilerleme devir değerlerine bakabilirim. Ama bunlarda da bir değişiklik yapmayacağım. Şimdi bunu seçiyorum. Ve geldim seviyelere. Yine işimizin üst düzlemi 0 değil. Neresi? Eksi 30 değil mi? Diş derinliğimiz de yine 20 mm olsun. Sona kadar olmasın. Sonra geldim teknolojiye. Kör deliklerde kör deliğin tam bittiği noktayı seçtiğinizde diyelim ki 20 mm'lik kör delikti bu. Buraya muhakkak bir delta verin. 2 mm, 3 mm gibi. Yani çünkü kör deliğin o son noktasına kadar gelmeye çalışırken kalemimiz gelmeye çalışacağından dolayı delik delmeye de çalışacak bir taraftan. Kalemi kırma olasılığımız olabilir. O yüzden 1-2 mm delta vermekte fayda var. Yani 20 mm yazsak bile buraya 2 mm bırakacak, 18 mm alacaktır. Geldim teknolojisine. Şimdi iç vida açacağım. Maksimum çapım 20. Kaba yapsın istiyorum. İşte offset istersen bırakıp yine bu operasyonun içerisinde offset'i temizletebilirim. Offset bırakmıyorum ama yine bir silme de olsa bir kez finish yapsın diyorum. Başlangıç açısı girmiyorum. Aşağıdan yukarıya değil, yukarıdan aşağıya doğru yapsın. Aşağıdan yukarıya biraz bana değişik geliyor nedense. Kaydet ve hesapla dedim. Simülasyon dedim. Katı simülasyondayız zaten. Şöyle bir izleyelim bakalım. Şöyle tersten bakın döndürüyorum. Evet, 20 mm yaptı. İstersek sonuna kadar bir deneyelim bakın. Seviyelerden burayı 30 yazdım. Kaydet hesapla. Simülasyon dedim. Ve çalıştırdım. Şimdi muhtemelen evet. Bir miktar bakın bıraktı burada. Bunu tamamen sonuna kadar yapmasını istiyorsam aslında seçtiğimizde bir sakınca yok ama biraz önce 1-2 mm delta bırakın demiştim ya, onu otomatik aslında kendisi bırakıyormuş. O yüzden burayı ya işte 33 1-2 mm uzatıp ya da delta girerken önüne eksi yazarak girdiğimizde oluyordu diye düşünüyorum. Kaydet ve hesapla, simülasyon diyelim. Çalıştıralım. Evet, 3 mm, yani girdiğim derinlikten 3 mm daha aşağı in dedim ben. Ve şu anda yaptı. Ya da buraya direkt 33'te yazabilirdiniz. Aynı şey. Çıkıyorum. Şöyle iç diş diyorum da.
Kılavuzun hatresini değiştirecektik. Evet, adım 1.25 demişim. Şöyle tanımla diyelim. 1.5'muş. Onayladım. Çıkış. Evet. Şimdi geldim yine işler üzerine. Frezeleme ekle ve vida açma diyorum yine. Geldim. Nereye açacağım? Bu sefer burayı açacağım. Bakın deliğin merkezini seçmek önemli olan. Aşağıdaki merkezi seçti. Üstteki merkez, aşağıdaki merkez fark etmez. Zaten şu silindirik yüzeye tıkladığım için tam merkezini almış oldu. Bir sakıncası yok. Geldim takıma. Tanımla dedim. Yani şu takımı kullanabiliriz. Yok. Yeni bir takım ekleyelim biz. Şimdi standart tablodan burası 30'du değil mi? Metrik 30. 3,5'muş. 26,5 matkap çapıymış ama bizi zaten ilgilendirmiyor. Başka bir şey değiştirmiyorum. Zaten otomatik kendisi seçti. Onay verdim. Geldim seviyelerime. İşimin üst düzlemi 0 doğru ama derinliğim şuraya kadar olacak. Onayladım. Başka burada bir şey girmiyorum. Teknolojiye geldim. Burası önemli. İç değil dış vida açacağım. Minimum çap 25.706 26 milimetreye kadar, yani diş dibi çapımız 25.7'ye kadar düşecekmiş. Sağ yine yukarıdan, neyse bunu aşağıdan yukarıya yapalım. Farkı görmüş olalım. Finish yapacak, kaba yapacak. Offset'imiz yok. Kaydet, hesapla dedim. Simülasyon dedim ve çalıştırıyorum. Bakın bu sefer aşağıdan başladı. Şeyi çok, yani en sonda bir finish yapıyor gibi. Bakın en alttan alsa bile gördüğünüz gibi mecburen orada bir miktar yer kalıyor. Onun için de yapacak bir şeyimiz yok dış vidada. İç vidada da hani biraz daha uzatıyoruz ama dış vidada yapacak bir şey yok. Şöyle bir de offset bırakalım. Deneyelim. Kaydet, hesapla. Simülasyon. Evet. 0.5 bıraktı ve 0.5'i aldık tekrar. Buna da dış vida diyorum. Kaydediyorum ve çıkış diyorum. Evet.